Enderun Medya. Ramazan Kayan. Haklısın ama gerek bireysel gerekse toplumsal konuşma ortamlarında en çok zorlandığım zamanlar muhatabın şu cümleyle söze girmesi olmuştur. Haklısın ama bir ara yapacağım. Bu bir kaçış mıdır? Bahaneciliğin, bananeciliğin dışa vuruş biçimi midir? Ama ile başlayan cümleler çoğu zaman çizdim, oynamıyorum. Sorumluluğu üstünden atmanın, ustaca işin içinden sıyrılmanın, topu taca atmanın, pes etmenin, havlu atmanın, ertelemenin kurnazca ifade tarzı mıdır? Rahatından vazgeçemeyenlerin, kafa konforunu bozmak istemeyenlerin sıklıkla başvurdukları kaçak güreşme yöntemidir çoğu zaman amalar. Anlamsız amalarla hangi amaca hizmet ettiğimizi değerlendirmek durumundayız. Çünkü sonu gelmez amalar akıbetimizi tehdit ediyor, ahiretimize zarar veriyor. Zamanla amacıların hayatta gerçekçi bir amaçlarının kalmadığına tanıklık ediyoruz. Kaytarmanın, kıvırmanın, sıvışmanın, sorumluluktan sıyrılmanın, görevi üstünden atmanın bir yaşam biçimine dönüştüğünü görüyoruz. Haklısın der fakat haklının hakkını vermez. Anadolu tabiriyle haklısın ama alacağın yok demeye getirirler. Görünen o ki bazı şeyler işimize gelmiyor. Nefse ağır geliyor, bedel istiyor, risk içeriyor, fedakarlık gerektiriyor. Bu durumlarda erteleme hastalığını nüksediyor. Tembellik bünyeyi işgal ediyor. Amalarla başlayan savunma refleksi insanı kitliyor ya da yapacağı görevi son dakikaya bırakıyor. Mantık aynı. Haklısın ama şimdi müsait değilim. Haklısın ama şartların olgunlaşmasını bekliyorum. Haklısın ama nasıl olsa benden başka birisi bu sorunu çözer. Haklısın ama bu işi yapacak çok kişi var. Haklısın ama bu işi yapacaksak en mükemmel şekilde yapmak lazım. Amaların arkasındaki bir gerekçe de mükemmelliyetçilik marazıdır. Bir diğer boyutsa öncelikle yapacağı görevler hariç her işe dalan ama asıl işine bir türlü odaklanmayan iş bilmezler. Bir şeyler yapmak adına daha önemli sorumlulukları zamana yayanlar. Bir öncekiler sıralaması olmayanlar. Hülasa son teslim tarihi olmayan işlerimiz ne kadar da çok. Ömür sermayesi elimizden kayıp gitmeden elimizi çabuk tutmalıyız. Son yaşama tarihimiz dolmadan hüsnü hatimeler, güzel sonuçlar için yorulmalıyız.
Önceliklerimiz olsun fakat asla ötelemeyelim. Erteleme döngüsünü bozalım. Bir an önce başlayalım. Başlamak başarmaktır. Yavaş yavaş acele edelim. Batıl sistemlere, zorba güçlere karşı imanımızın bize yüklediği yükümlülükler varken teferruat ve tartışmalarla ömrümüzü öldürmeyelim. İyiliğin egemenliği için el ele vermek, elimizi çabuk tutmak mecburiyetindeyiz. İsrailoğullarının düştüğü tutarsızlığı ve kararsızlığı unutmayalım. Sen haklısın ya Musa ama bizim karnımızı Firavun doyuruyor diyenler gibi olmayalım. Haklısın ya Musa, bizi Firavun'un zulmünden kurtardın ama kuru çölde soğan ve sarımsaksız bıraktın diyenlerden. Haklısın, cumartesi yasağını biz istedik ama biz balıksız yaşayamayız diyenler misali. Haklısın, düşmanla savaşmak için biz lider istedik ama Talut asil ve zengin biri değil ki. Ona nasıl tabi olabiliriz ki diyenlerin durumuna düşmek ne hazin bir akıbet. Evet, kurulu düzenlerinin bozulmasını istemeyenlerin dün de bugün de mantığı aynı. Amalara sığınmak. Bize düşen görevse yaratılış amacından asla uzaklaşmamak. Amaların arkasında gizlenmiş olan arzuların baskınına boyun eğmemek.